Burası soğukmuş ha.
Şu anda Ueno Park'a geldik.
Tokyo iyiydi. Şey çok Shinjuku daha iyiydi havası.
Evet, soğuk burası. Şöyle haritayı göstereyim size dedim. Gelir gelmeyi düşünürseniz.
Şey söylüyor, Türk yeni bir Türk müziği çıktı var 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 diye onu söylüyor.
<laughs> Bir müzik çalıyor sanki.
Şurada bir samuray var arkadaşlar.
Ne samurayı?
Ee, hemen oraya gidiyoruz. Çarpışma gerçekleşecek gibi.
Çok fazla çocuk var.
Çarpışma gerçekleşmedi.
O ne ya? Çok geleneksel bir şey çalıyor sanki.
Müzik çalıyor da adam kukla mı oynatıyor, ne yapıyor?
Ha, o,
Ha, şov yapıyor çocuklara. Buraya demek ki aileler geliyor.
full çocuklar var.
Böyle bir çocuklar çok var.
Gel bakayım aşkım. Sihirbazlık yapıyor. Bir tane vardı elinde, iki yaptı, sonra üç tane çıkarttı. Ay ben şu an sihirbazlık hilesini çekiyorum şu an ya.
Aşkım hilesini çekiyorsun adamın ya.
Görüyorum arkadan. <laughs> Elindeydi zaten. Ya of ya, yanlışlıkla adamı ifşa ettim ya.
<laughs>
Adam ifşa ettim, arkasındaki şeyi gösterdim aşkım ya. Tüh be. G. Aşkım söyle. Ne diyoruz? Thank you mu diyoruz? Genie. Genie. Sakura'ya benziyor aşkım şu. Şaka mı bu? Sakura mı çıkmış? Aşkım Sakura. Görüyor musun?
Bitmiş. Öyle sakura dökülmüş.
Sakura var. Ay çok güzel ya.
Bir gram sakura var başında adamın.
Evet aşkım ya, sıra gelmeyecek gibi.
Bu nedir diyorum G P T'ye. Soruyorum.
Evet, ne olduğunu öğreniyoruz şimdi ChatGPT'den.
Biraz yavaş bir de. Saigo Takamori diyor.
Çekinemeyeceğim. Saigo Takamori'ymiş arkadaşlar.
Doğru mu acaba?
Öyle diyor ChatGPT.
Saigo Takamori desu ka?
Japanese Red Cross Society first president. Red Cross Society.
Hmm.
Değilmiş, yanlış.
Little, little one, little.
Early Sakura?
Early Sakura, early Sakura, Kanzakura, Japanese name, Kanzakura.
Aa. Tatema Utsukushi.
トルコがコンスタンティノープルを陥落させた。あれはすごいですね。船、船が陸を上がっていく。
Aa.
<laughs> Gem- Gemi denizden yürütülüyor.
ね。あれは すごい。
Hay hay.
最初はね、どの国も帝国を作ったら、軍事力で強大になるんですよ。で、そのと次にこの文化がやってくるんですよ。いろんな文化がね。
Hı hı.
そうなると、だんだん軟弱になっちゃうんですよね、国民は。だからトルコが <laughs> 勝ったと。ね、そのブル、イス、イスタンブールのブルっていうのはどういう意味ですか？このイスタンブールの意味。
Brut 意味
うん、名前の。
名前の意味ですか？
そうです、そうです。
うん。知らない。
それね、うん、そうそうそうそう、イスラムが豊かな場所っていうね。
<laughs> İstanbul.
またそういうことだと思いますよ。
Hı hı.
ブルーモスクはいつ建ちましたっけね。この千、せんごひゃくねん、せんろっぴゃくねんくらいブルーモスクは。
Blue Mosque neydi?
うん。
Ee, şey Sultanahmet Camii. Turkish name.
Hmm.
ね。
Blue Mosque.
うん。
Turkish Sultanahmet Camii.
Sultanahmet Camii.
だから同じのを作れと言ったわけでしょ。スルタンがね。
Hı hı.
負けないやつをね。で、それができたのがブルーモスクですよね。
Hı.
Mosque. Sultanahmet Camii.
ヨーロッパ人があのコーヒー飲むようになったのは、コーヒーですね。
Kohi.
ドリンク。
Hı hı.
これは要するに、そのウィーン、ウィーンとマルタの攻防戦。その時にみんなはこうやって飲んでた。それを見てヨーロッパ人はコーヒーを飲むよう になった。
Ha, yes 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 that's true.
だこれはね、ウィーンもマルタもかろうじて残った。ね。本来勝つところで、もう、上もう危なく、あそこのところがね。で、その後、だからあの、コーヒーにウインナー、クリームを乗せてね、ウ インナーコーヒーで。
Evet, hay hay. Bizden çok biliyor ya.
ど、どっちが強かったかはっきりしてるね。
<laughs> Ben kafa sallıyorum ya, anlıyor zannettim.
Bilmiyorum ya. Hiçbir şey anlamadım. Bence güzel sohbet ettik ama çok e,
Adam çok tarih konuştu. Ben bilmiyorum ki Japonlar Rusya'yı yenmiş İngiliz gemisiyle. Ben hiçbir haberim yok.
bir de e, şey yani
O çok şaşırttı. Onlar beklenmiyordu falan filan. Sen tarihe girdiğin için oldu.
ilk sev ilk seviye Japonca bilen bir insan onları anlayamaz ya.
Yok, anlamadım ben ya. Ya çok kopuk anladım ve ne diyeceğimi bilemedim yani. Hayır.
Şimdi şu zoo'nun sırasına girdik. altı yüz yenmiş. altı yüz yen ne kadardı aşkım? iki yüz lira mı?
yüz elli lira.
Ha, yüz elli lira vereceğiz. Ortadaki.
Cash.
Buradan mı?
Aynen. Geldik. Aşkım ya her gün ayrı macera yaşıyoruz. Hem de günün farklı saatlerinde. <laughs> İnanılmaz bir his ya. Sabah ayrı şeyler yaşıyoruz. Öğlen başka, akşam başka şeyler. O kadar dolu geçiyor ki. Çok güzel ya. Birazdan panda göreceğim galiba arkadaşlar. Hayatımda hiç panda göreceğimi düşünmemiştim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Panda,
Pagoda varmış aşkım içinde hakikaten.
panda görünce muhtemelen kafayı yiyeceğim. Çünkü ben pandayı sadece Çin'de görebilirim diye düşünüyordum. Ve Çin'e gidip gitmeyeceğim hakkında da emin değildim hiçbir zaman. Hala emin değilim çünkü kolay değil yani.
Ya biz U E
Çok tatlı ya. Şuna bak. Harry Potter'ın baykuşu değil mi bu? Çıkış babacık. Babacık. Sara. Paşa.
Paşa? Paşa? Senin de mi adın Paşa?
<laughs> Kafası çok tuhaf dönüyor ya. Şu an böyle kafasını okşamak istiyorum çok fazla.
Şöyle. Bak bir tane şapkayı takmışlar. Okul mu bu? Okul gezisi mi?
Bilmiyorum ki.
Aşkım burada da var, gel.
Okay.
Çocuklar rahatlat bak.
Çok tatlı çocuklar ya. Oha bu ne böyle?
Buradan daha güzel gözüküyor. Niye buraya geldin?
Evet. Öyle mi?
Tabii ki bak burada işte.
Bakayım. Aa, çok tatlı. Kafası çok tuhaf dönüyor ya.
Kartal değil.
İlk girişte inanılmaz büyük kuşlar var. Kocaeli'ndekinde de ilk girişte böyle büyük kuşlar vardı ama bu kadar büyükleri yoktu. Of aşkım şu ne?
Ne?
Baksana devasa bir papağan.
Papağan değil o ya.
Papağana benziyor mu? İnanılmaz büyük. Aşkım ya şöyle bir şey görsem kalbim durur.
Bu çok büyük ya. Yani
Çok büyükler.
ne? on beş kiloymuş aşkım bunlar.
Oo. Çocuk gibi yani. İnsanlar, insan çocuğu gibi.
Çekecek misin sen?
Evet. Aşkım ilk defa kaplan görüyor şu an. Kawaii değil bence bu ya.
Ona kawaii mi dedi?
Evet.
Hadi gidelim.
Okay. Okay, let's go. Aa, baksana şuna.
El hareketi.
Çok uykulu gözüküyor bunlar. Bak gerçekten esniyor aşkım. Uykulu gözüküyor dedim.
Ne yapsın? Yapacak bir şey yok.
Yazık ya.
<laughs> Çok komik bunlar ya. Tipe bak.
Uyuyorlar. Aa, bir tane geliyor.
Bu ne böyle ya?
Aşkım bu ne kadar büyük bir şeymiş böyle.
Abi oradan buraya atlar gibi ya. Tehlikeli geldi bana.
Bu arada gördüğüm en büyük hayvanlardan biri herhalde. Şu anda panda göreceğiz. Böyle kocaman bir sıradayız. Ee, iki kırk beşte buraya sıraya giriş kapanıyor. Ondan sonra da bekliyoruz bayağı. Bakalım ne zaman gireceğiz.
Burada duracaksın.
Evet, hayvan bahçesinden aldığımız yemek. <laughs> Aşkım sen açabilir misin? Şöyle. Tadam! Şimdi bunu yiyeceğim. Herkes erkek maalesef arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ortam aşırı kötü. Biraz çektim aşkım. <laughs>
Direkt
Gidelim.
Hadi.
Bir de bundan verdiler bize. Arkadaşlar şimdi hayvanat bahçesinden çıktıktan sonra yolda yürürken bir anda böyle müzik gelen bir yer gördük. Sonra kapıdan baktık, beş yüz yen dedi kişi başı. Verdik, içeriye girdik. Çünkü kapıda dans eden böyle bir kız grubu gözüküyordu ve ben bu tarz şarkıları çok dinliyorum. Japonca listem full bu şarkılardan oluşuyor. O yüzden merak ettim ve girmek istedim. Neyse, e, işte sabahtan akşama kadar istediğin kadar izliyorsun. Bir sürü farklı grup çıkıyor ve bir tane de içecek hakkın var. Matcha, matcha çayı aldık biz. Öyle bir şey, iğrenç tadı.
Ya çay ve su vardı zaten sadece. Ne yapalım?
Aynen, sadece çay ve su vardı.
Nama çaymış bu. Ha, maça değil mi?
Ondan sonra işte biz de bunu aldık. Bunu bavula atacağım. Tadı iğrenç, birileri dener. Neyse. İçeri bir girdik. Tek kadın benim.
Hayır.
Bir tane de yabancı Avrupalı bir tane kadın vardı.
Bir iki tane daha vardı.
Eşi, o, o da çift olarak gelmişler. Bir de başka bir tane de Japon kadın vardı. O kadar. Yani toplam koca odada toplam e, üç kadın vardı.
Bir tane Japon kadın var.
Ve geriye kalanlar hepsi erkekti. O kadar korkunç gözüküyorlardı ki.
Bağırıyorlar falan. Çok korkunçtu hepsi ya.
Kadınlara karşı böyle bağırıyorlar, ayağa kalkmışlar, dans ediyorlar, ellerinde çubuklar var.
Ya bu soğukta zaten bu manyaklığı zaten ancak manyak hani ruh hastası biri yapar yani. Bunlar ruh hastasıydı.
Ya mesela kızlar orada on sekiz yaşında mı ne bilmiyorum tam. E, İzleyenler yaşlı Japon amcalar.
Çok küçüklerdi ya aşkım sen. Çok küçüklerdi bence.
Aya oturdukları yerden dans hareketlerini yapıyor, ayağa kalkıp dans hareketlerini yapıyorlar. Kızlar mesela sağa doğru koşuyor sahnede. Bunlar da sağa doğru koşuyorlar oturdukları yerden kalkıp falan. Ya o kadar korkunçtu ki. <laughs> Sonra çık yaşlı adam, bizim önümüzde direkt bir yaşlı adam vardı.
Yaşlı adamlar da vardı ya. Aa, yaşlı adamlar vardı ya.
Saçı bembeyaz ve dans kadını kızları izleyip dans ediyordu. Videoya çekiyorlar falan.
Ve dansı da böyle değişik bir şekilde yapıyordu, fark ettin mi?
Evet, ruh gibi dans ediyorlar.
Ruh gibi yapıyordu yani.
Yüzlerinde mimik yok falan. Çok korkunç bir ortamda. Biz aslında biraz biraz daha fazla oturabilirdik ama e, aşkım biraz <laughs> korktu yani oradan e, tırstı yani.
Aşkım gel. Şeyi anlatsana. Çıktık işte. Ondan sonra ben şey dedim oradaki görevliye. Bir tane kız görevli vardı. O da küçüktü galiba. Şey diyebildim yani, Japonca onu yaptık. Kore anan desu ka.
<laughs> Evet, çıkar çıkar.
<laughs> Ya bu, bu nedir yani? <laughs> Onlar da şey dediler. İdol.
Bunlar işte, aynen ünlülermiş bunlar.
İdoller falan dediler. Ya hayır, ünlüler mi dedim. Çok da ünlü değiller. Hani Anlamadım ya.
Neyse ondan ben de şey dedim.
Asakara Chan falan bir şey dedi.
Elimde telefonu açtım. Neden sadece erkekler izliyor diye <laughs> sordum.
Ünlü değiller dedi.
Sonra güldüler.
Bu her hafta olan bir şeymiş. Her cumartesi ama farklı lokasyonlarda oluyormuş.
Sonra şey dediler işte. Çünkü dedi bu, bu kızlar bu erkeklerin aşkı <laughs> falan dedi. Değil mi aşkım? Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok ya. Bu tarz şeylerden uzak durulması gerektiğini düşünüyorum.
Ee, çok tehlikeli kişiler bence. Asakusa'dayız.
Ne?
Şimdi şuraya gireceğiz. Kozmetikler varmış. Gel aşkım.
Ne?
Buraya girmiyor muyuz?
Girelim mi?
Evet. Pirinç maskesi almak istiyorum. Bunlar ne? Neyin ne olduğunu da anlamıyorum ki. Şimdi buraya bakacağız. Biraz Mısır çarşısına benziyor yapısı. Aşkım biraz Mısır çarşısına benzemiyor mu?
Olabilir. Telefonumu versene.
Ben de değil ki. Harika dükkanlar var. İyi, çok güzel.
Şu an hava eksi dört derece gibi bir şey. Çok üşüyorum.
Aynı şeyden var ha. Yavrum Meiji Tapınağı'ndakinden aynı şey mi?
Aynen aynısı gibi duruyor.
Aynısından almışlar. Herkes de yapıyor yani, şaka maka.
Bayağı para kazanıyorlar.
Bu sıra ne? Sıraya girmeye gerek yok.
Bence de.